Ee, burada mesela e, sin x eksi cos x'in karesini bir de bir bölü beşin karesini alsak.
Evet. Yani her tarafın karesini almak, tam kare özdeşinden faydalanmak çok güzel.
Aynen.
E, sin x eksi cos x'in karesini aldığımızda ne oluyor açılımı?
Hı hı. Sin kare x
Güzel.
eksi iki e, sin x e, çarpı cos x.
Eksi iki sin cos oluyor.
Aynen. Artı cos kare x.
Artı cos kare x.
Evet.
Şimdi peki bir bölü beşin karesi ne?
Aa, bir bölü yirmi beş.
bir bölü yirmi beş. bir bölü yirmi beş diye bunu yazdık.
Şimdi orada, ha, evet, sin kare x aynen bir ediyor.
Artık bir milyon kere bildiğimiz bir şey. Sin kare x ile cos kare x'in toplamı bir. Bu biri karşıya atacağız. Yani eksi iki sin cos
bir bölü, aynen. bir bölü yirmi beş eksi bir.
bir bölü yirmi beş eksi bir. bir bölü yirmi beşten biri çıkartmayı yapabiliyor muyuz zihinden şu an?
Ee, yani <clears throat> şöyle yapsak eksi yirmi dört bölü yirmi beş ediyor.
Evet, mükemmel ötesi. Yani birden yirmi beş çıkardın. yirmi beş ile biri çarptın. bir eksi yirmi beş bölü yirmi beşten eksi yirmi dört bölü yirmi beş diyorsun, değil mi?
Evet.
Harika. Bunlar da biraz kafan karışıyordu ama şu an rahat yapıyoruz. Eksi yirmi dört bölü yirmi beş.
Evet.
Ee, son bir şeye ihtiyacım var. Bize eksi iki sin kosu sormuyor. Sin kosu soruyor. O yüzden şu eksi ikiyi karşı atacağım.
Hı hı.
Çarpım durumunda olduğu için karşı bölü olarak geçecek. Yani sin x çarpı cos x aslında eksi yirmi dört bölü eksi elli olacak, değil mi?
Bölü yirmi. Evet.
E, eksinin eksi bölümü artı yirmi dört ile elli sadeleştireyim. on iki bölü yirmi beş.
Evet.
Doğru mudur?
Evet. Doğru.
İşlemimiz bu kadar.